The Last Ottoman İbo!
Gururumuz İbo Aslan UFC'deki ikinci zaferi için tekrar oktagonda.
Şimdi bir çok güzel. Hadi İbo, hadi İbo!
İbo Aslan knockout! Dünyanın bir numaralı karma dövüş sanatları organizasyonu UFC'de The Last Ottoman İbo Aslan ikinci maçına Raffael Cerqueira karşısında çıkıyor.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yılın en iyi kartıyla UFC 308, Abu Dhabi'de yerinden canlı anlatım ve tekrar izle seçenekleriyle 26 Ekim Cumartesi S Sport Plus'ta.
Merhabalar arkadaşlar, Kimura'ya hoş geldiniz. Ben Mert Savcı. Bugün sizlerle birlikte yılın kartı olarak adlandırılan UFC 308'i konuşacağız. Çok özel maçlar var. Biz bu bazı özel maçlara bakacağız ve bunları konuşmaya çalışacağız. İbo Aslan'la Rafael Cerqueira'nın maçını ayrı bir videoda konuştuk. Onu söyleyeyim, o video yayına girmiş olacak. Onun haricinde bu videoda UFC 308'deki diğer maçlara bakacağız ve onları konuşmaya çalışacağız. S Sport Plus indirim kodu açıklamada mevcut. Bu harika akşamı, bu harika eventi S Sport Plus'tan indirimli bir şekilde izleyebilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Bir ufak not daha ekleyeyim. Kanala abone olup videoyu beğenip bir de videoyu yorum yaparsanız tahminlerinizi de yazabilirsiniz. Selam da gönderebilirsiniz. Çok mutlu oluruz arkadaşlar diyorum ve sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen videoya geçiyorum. Evet, gecenin bence en çok merak edilen maçlarından biriyle başlayalım. Shara Magomedov'la Armen Petrosyan arasında. Armen Petrosyan bence ağır bir underdog bu maçta. Çünkü karşısında çok ağır bir favori var. Namağlup Shara Magomedov, The Bullet, kurşun lakaplı, mermi lakaplı Shara Magomedov gerçekten çok özel bir isim. Karşısında son maçını kaybetmiş bir Armen Petrosyan var. Dediğim gibi bu maç Shara Magomedov'un büyük ihtimalle rahat kazanma ihtimalinin yüksek olduğu bir maç. Yani bu maçta favori ve tahminler çok çok fazla, yani böyle %90 seviyesinde Shara Magomedov tarafında. Hem bahisçiler hem işte tahmin yapanlar hem analiz yapanlar bu maçta özellikle Shara Magomedov'un kazanacağını düşünüyor. Ben de o taraftayım. Bu maçta Shara'nın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Bir diğer maçta ise Magomed Ankalaev ile Alexander Rakic karşılaşacak. Bence yani bu sikletin en önemli maçlarından biri, yani son dönemdeki en önemli maçlarından biri. Neden öyle? Çünkü bildiğiniz gibi Ankalaev'in UFC ile arasında bir maç kabul etme etmeme gibi bir böyle gerginlikler vardı. Tansiyonlar yükseldi. Belki Ankalaev daha uzlaşmacı olsaydı Alex Pereira ile kemer maçına çıkabileceği kulislerde konuşulan şeylerden biriydi. Ama neler kabul edilmedi, neler bazı şeyleri bu tansiyonu yükseltmesine sebep oldu, onları çok bilmiyoruz. Ama Ankalaev'in şu andaki güncel rakibi Alexander Rakic. Bu maçtan sonra Ankalaev kazandığı takdirde ben kendisini doğal bir Kemer maçı adayı, mecburi doğal bir kemer maçı adayı olacağını düşünüyorum. Yani bu maç Ankalaev için en kritik virajlardan biri. Alexander Rakic tarafına baktığımız zaman ise Alexander Rakic gerçekten çok sıkı hazırlanan bir isim. Ama şöyle de bir şey söylemek lazım. Rakic gerçekten sporcu kişiliği, o disiplini çok kuvvetli bir isim. Gerçekten her maçına çok iyi şekilde hazırlanıyor. Alexander Rakic'in genel negatif tarafı zaten maç içindeki yaşadığı mental o kayboluşlar, maçta o maç planından, maçın ritminden, o raydan çıkmalar yüzünden genelde zaten maçları kaybetmesi bunlar yüzünden oluyor. Ben her zaman çok sıkı hazırlandığını biliyorum ama bu sefer daha da böyle hani bayağı iyi gözüküyor. Fizik olarak, işte o kas yapısı olarak, işte maça geliş mentalitesi olarak falan bayağı iyi gözüküyor. Ankalaev karşısında sürpriz yapar mı? Bence zor. Maçın favorisi Ankalaev. Benim de tahminim Ankalaev'den yana. Ama gerçekten Rakic kazanmak için çok uğraşacaktır ama şansının az olduğunu düşünüyorum. Burada Ankalaev için bence en kritik nokta, dediğim gibi kendisi bu maçı kazandığı takdirde çok büyük ihtimalle kemer maçına yürüyecek. O yüzden de bence en önemli nokta burada bu kritik virajı hasarsız ve çok böyle soru işaretine mal vermeden dönmek. O yüzden Ankalaev için çok önemli bir maç UFC 308'de olacak ve ben Ankalaev'in kazanacağını düşünüyorum. Evet, bir diğer önemli maçımız, yani yan ana maçımız Robert Whittaker'la Khamzat Chimaev arasında. Khamzat Chimaev çok uzun süredir kafesten uzakta, bazı hastalıklar ve kendi eklediği şekilde depresyonla uğraşıyordu. Ama bunların hepsinden sıyrıldığını söyledi. Robert Whittaker tarafı zaten çok formda bir dönem geçiriyor. Son maçında da İkram Aliskerov'u çok rahat bir şekilde mağlup etti. İkram Aliskerov'un da maçı kısa bir süre kala kabul ettiğini düşünürsek Robert Whittaker için de avantajlı bir süreçti ama maçı çok iyi bir şekilde kazandı. Gerçekten sevenlerini mutlu etti. Khamzat Chimaev tarafında Khamzat'ın genel form durumuna baktığımız zaman çok iyi gözüktüğünü söylemek lazım. Çok iyi bir mentalitede geliyor. Hani yüz hatları olsun, rahatlığı olsun, işte kilo kesme sürecindeki özellikle şu andaki dayanıklılığı olsun, ekibini bir tık değiştirmiş olması, maça hazırlanış şeklini değiştirmiş olması, bunların hepsi gerçekten çok önemli. Yani Khamzat maça tam konsantre %100 şekilde geliyor. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Son saatlerde, son dakikalarda bir sürpriz, tatsız bir sürpriz olmazsa bu maçı izleyeceğiz. Khamzat da şu an Abu Dhabi'de zaten kilo kesme süreçlerine başladı. Robert Whittaker karşısında artık son hazırlıkları yapıyor. Aynı şekilde Robert Whittaker de öyle ve çok özel bir maçı izleyeceğimizi ben söyleyebilirim. MMA tarihinin en özel maçlarından birini izleyeceğiz. Çünkü her zaman şunu söyleriz. Stiller karşılaşmayı belirler. MMA'de böyle bir laf vardır, böyle bir cümle vardır. Ve bu maç gerçekten yani böyle kağıt üstünde aldım verdim gibi, hani böyle yani onda o iyi, şu özellikle Robert daha iyi, işte Khamzat burada daha baskın olacaktır vesaire gibi. Harbiden böyle bir satranç maçı gibi bir maç izleyeceğiz. O yüzden de ben çok mutluyum. Zaten bu birçok insanın, benim de dahil, rüya maçlarından biriydi. Bu maçı canlı izlemek gerçekten inanılmaz olacak. Ve Abu Dhabi'de gerçekten çok zaten güzel bir saatte izleyeceğiz bu maçı. Ve şunu söyleyebilirim. Benim yorumum bu maçta, yani çok düşündüm bunu. Hani çok notlarımı aldım, baktım, uzun uzun inceledim. Bu maç özelinde çok çalıştığımı söylemem lazım ama yani şöyle söyleyeyim. Evet, Khamzat favori. Bu maçta kesinlikle benim net bir tahminim yok. Baştan onu söyleyeyim yani. Gerçekten bunu itiraf etmem lazım. O kadar arada kaldım ki bu kadar arada kaldığım maç herhalde yoktur diye düşünüyorum ama Khamzat'ı favori gösterenleri anlayabiliyorum. Robert Whittaker'ı favori gösterenleri de anlayabiliyorum ama bence UFC tarihindeki en %50-50 maçlardan biri. Yani bu maç o maç demiyorum ama öyle görünen maçlardan biri bu. Benim yorumum bu maçın çok kırışmalı geçeceği ve decision'a gittiği takdirde sanki Robert Whittaker'ın kazanabileceği ama Khamzat'tan bir bitiriş görür müyüz? O da biraz hani soru işareti. Khamzat'ın Robert Whittaker'ı o derece yıprattığı takdirde zaten decision'a götürmeyip maçı bitirişle kazanma ihtimali yüksek. Ama dediğim gibi benim bir tahminim, net bir tahminim özellikle bu maçta yok. İlla birini söylemem gerekirse yetenek kapasitesine bakılırsa, yıldız hype'ına bakılırsa ve geri dönüş konusunda çok istekli olması yüzünden böyle bir %51 ile Khamzat'ı ön plana koyabilirim. Ama tabii ki de %49'da da Robert Whittaker'ı hemen yanına yerleştiririm. Kim kazanırsa bence tahminleri yanıltmayacak. Çünkü Robert Whittaker diyenlerin de çok haklı sebepleri var. Khamzat Chimaev diyenlerin de çok haklı sebepleri var. O yüzden bence UFC tarihinin en %50-50 maçlarından biri. Heyecanla bekliyorum, merakla bekliyorum. Şunu da itiraf ediyorum. Gecede en çok beklediğim maç bu. Sonra Ibo Aslan maçı. Sonra Ilia Topuria ile Max Holloway maçı. Yani böyle bir sıralamam var benim. Gerçekten bence gecenin en çok merak ettiren maçı bu. Ya tabii ki de İbo Aslan'ı çok seviyoruz. Türkiye'yi temsil ediyor. O maçı ayrı bir hype'ımız, ayrı bir merakımız var ama genel MMA anlamında karta baktığımızda bence Khamzat Robert Whittaker maçı herhalde gecenin en çok merak ettiren maçı olabilir. Yani özellikle Khamzat'ın performansının yanı sıra Robert Whittaker'ın da Khamzat karşısında neler yapabileceğini görmek inanılmaz heyecanlı, eğlenceli olacak. O yüzden bu maçı heyecanla bekliyoruz diyorum ve ana maça geçiyorum. Evet, ana maçta Ilia Topuria ile Max Holloway karşılaşacak. Ilia Topuria Volkanovski'den aldığı kemeri korumaya çalışacak Max Holloway karşısında. Bu maçla ilgili tabii ki de çokça konuşuldu, çokça demeçler de verildi. Ilia Topuria dedi ki bu UFC tarihinde görebileceğiniz en iyi ilk 10 saniye olacak. Jorge Masvidal maçından bile daha iyi olacak. Ben Askren knockout'unu kastediyor. Jorge Masvidal'in yaptığı knockout'tan bile daha iyi olacak. İlk 10 saniyede ona kafesin ortasını işaret edeceğim ve o geldiğinde tarihin en büyük kırışmasını, sekansını ve tarihin en büyük UFC açılışını izleyeceksiniz dedi. Bir maç açılışını, bir maçın ilk 10 saniyesini izleyeceksiniz dedi. Böyle bir taahhütte bulundu.
Ama Max Holloway tarafından aynı hype'da bir yanıt gelmedi. Max Holloway dedi ki bu UFC şampiyonluk maçı kim daha gerizekalı kemeri maçı değil dedi. Yani o yüzden o oraya çağırdığı için oraya ilk 10 saniyede gitmeyeceğim dedi. Benim bir oyun planım var. Benim her zaman uyguladığım bir oyun planım var. O yüzden bunu sergilemeye devam edeceğim dedi. Bunu işte o kırışma olayı da bu arada Justin Gaethje'yi knockout ettiği sekanstan çıktığı için dedi ki o BMF kemer maçında son 10 saniyeydi ve ben orada kalkanımı bir kenara atıp öleceksem kılıçla öleceğim deyip aynı şeyi yaptım dedi ve eğer gerekirse ve maç öyle bir yere giderse aynı şeyi yine yaparım ama maçın ilk 10 saniyesinde böyle bir şey yapmayacağım, bunu rahatlıkla söyleyebilirim diye ekledi. Bunu söyleyelim. Maçın peki genelini konuşmaya geçersek burada neler söyleyebiliriz? Şimdi Alexander Volkanovski maçında zaten Ilia Topuria'nın genel CV'sine ve Volkanovski maçındaki performansına bakarsak zaten yükselerek giden bir performansı var. Mentalite olarak da çok böyle yukarıları isteyen bir isim. Neden? 3 dünya şampiyonluğu istiyor. Yani lightweight, welterweight de dahil 3 kemer şampiyonluğu isteyen, böyle kendisine bir hedef koymuş bir isim. El Matador yani buradaki baskıyı inanılmaz kuracaktır Max Holloway üzerinde. Çünkü Max Holloway ile ilgili şöyle bir şey var. Max Holloway'in çenesi zaman zaman test edildi ve ne kadar sağlam olduğunu biliyoruz. Yani Max Holloway böyle kolay kolay bitirilen bir adam değil. Dövüştüğü isimlere bakıldığı zaman da yani inanılmaz darbeler alıp yine de ayakta durabilen bir isim. Ama mesafeli dövüşte, yani böyle bir seviye seviye artan dövüşte Max Holloway avantajlı olacaktır. Çünkü Max Holloway belki de UFC tarihinin gördüğü en iyi volume fighter'lardan biri. Ben burada Ilia Topuria'nın maçı işte bütün 5 rounda yayarak böyle öyle bir planla çıkacağını düşünmüyorum. Maçın başında bence kurabildiği kadar Max'in sırtını tellere dayayıp ondan sonra kafesi merkezleyip Max'i merkezleyip böyle büyük ihtimal onu baskı kurarak gezecektir kafesin içinde. Ve burada çok net darbeler alacaktır. Volkanovski'nin üzerine de bence Volkanovski maçında onun beklemediği şey şuydu. Volkanovski bu kadar net bir baskıyı bence beklemiyordu. Hani kendisinin de Volkanovski'den çekineceğini düşünerek bazı yerlerde hatta Volkanovski çok savruk davrandığı için zaten bitirildi. Max Holloway aynı hatayı bence yapmayacaktır. Daha mesafeli tutmaya çalışacaktır kendi avantajı için ama Ilia Topuria da o baskıyı inanılmaz kıran bir isim. Yani böyle haldır huldur girebiliyor rakibinin üzerine doğru ve orada da çok dikkatli, yani böyle yani haldır huldur derken tabii ki de o kontrol bazında, yani kontrol ederek gidiyor ve gerçekten çok önemli bitirişler elde edebiliyor. Benim tahminim bu maçta Ilia Topuria'nın Max Holloway'i bitireceği yönünde. Yani buradan da böyle bir prediction verelim. Hani tutar tutmaz tabii ki de bazen bizim lanetimiz dokunuyor dövüşçülere. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim. Ben Ilia Topuria'nın Max Holloway'i bitireceğini ve maçın 5 round sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Ama Max Holloway'in ne kadar dayanıklı olduğunu biliyoruz. Hani 5 round sürmesi kimseyi şaşırtmaz. Ilia Topuria'nın bitirmesi şaşırtır mı? Yani o da çok insanı şaşırtacağını zannetmiyorum. Bitiriş oranı yüksek bir isim. Hani Max Holloway'in tabii ki de çok önemli isimlerle dövüştüğünü biliyoruz ama burada Yeniden kilo keserek gelmesi ve Topuria gibi çok formlu, çok yükselişte biriyle karşılaşması. Yeni her zaman eskiyi yener diyeceğim ama Topuria 29 yaşında, Max Holloway 32 yaşında hocam. Çok da bir fark yok aralarında. Valla bilmiyorum. Yani benim kendi tahminim, demin de söylediğim gibi Topuria'nın maçı bitirerek kazanacağı yönünde 3. round gibi bitirebileceğini düşünüyorum. Belki daha erken, belki daha genç ama benim tahminim bu maçta bir bitiriş izleyeceğimiz yönünde. Max Holloway kazanabilir mi? Tabii ki de kazanabilir. Bence Max Holloway UFC efsanelerinden biri, yaşayan efsanelerden ve kazanması hiç şaşırılacak bir şey değil. Ama nedense Topuria bana genel kağıt üzerinde daha baskın, daha iyi bir isim olarak geliyor. Belki yere götürebilir Max Holloway'i, bunu da izleyebiliriz. Belki Max Holloway uzun zamandır o konularda da test edilmedi. Belki böyle bir şey izleyebiliriz ama hepsini zamanla izleyip göreceğiz. UFC 308 gecesinde S Sport Plus'tan bu harika geceyi izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da tekrar söyleyeyim. Zaten intro ve outro'da fragmanı da göreceksiniz. Kampanya kodunu da görebileceksiniz. Hepinize tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. UFC ile kalın.
The last Ibo!
Gururumuz Ibo Aslan UFC'deki ikinci zaferi için tekrar oktagonda.
Şimdi bir sağ.
Çok güzel. Hadi İbo, hadi İbo!
Sağ İbo. İbo Aslan knockout.
Dünyanın bir numaralı karma dövüş sanatları organizasyonu UFC'de The Last Ottoman Ibo Aslan ikinci maçına Raffael Cerqueira karşısında çıkıyor.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yılın en iyi kartıyla UFC 308, Abu Dhabi'de yerinden canlı anlatım ve tekrar izle seçenekleriyle 26 Ekim Cumartesi S Sport Plus'ta.